Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çıkarma işleminde verilmeyeni bulmayı işleyeceğiz. Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve fark olmak üzere üç tane değer vardır. Çıkarma işleminde kendisinden çıkarma yapılan sayıya eksilen, çıkacak miktarı belirten sayıya çıkan, işlem yapıldıktan sonra çıkan sonuca ise fark denir. Bir örnekle gösterelim arkadaşlar. Burada eksilenimiz dört yüz yirmidir. Çıkanımız iki yüz ondur. Çıkartalım. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, ikiden bir çıktı bir, dörtten iki çıktı iki. Farkımız yani sonucumuz iki yüz ondur. Bir çıkarma işleminde verilmeyen eksileni bulmak için çıkan ile fark toplanılır. Eksilen eşittir çıkan artı farktır. Burada farkımız dört yüz yirmidir. Çıkanımız iki yüz otuz beştir. Eksileni bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Toplama işlemi yapıyorduk. sıfır artı beş beştir. iki, üç daha beş eder. dört, iki daha altı eder. Eksilen sayımız altı yüz elli beştir. Bir çıkarma işleminde verilmeyen çıkanı bulmak için eksilenden fark çıkarılır. Çıkan eşittir eksilen eksi farktır. Evet arkadaşlar, burada eksilenimiz yedi yüz kırk beştir. Farkımız da üç yüz yirmi ikidir. Çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkartıyorduk. beşten iki çıktı, üç kaldı. dörtten iki çıktı, iki kaldı. yediden üç çıktı, dört kaldı. Çıkan sayımız dört yüz yirmi üçtür. Çıkarma işleminde verilmeyen rakamları bulmak için sorulacak sorular çok önemlidir. Örneğin aşağıdaki çıkarma işleminde A'yı bulmak için yediden iki çıkartırsam kaç kalır? B'yi bulmak için kaçtan altıyı çıkartırsam iki kalır? C'yi bulmak için beşten kaçı çıkarırsam üç kalır sorularını sorarız. Onluk bozarak çıkarmalarda komşudan alınan onluğa dikkat etmeliyiz. Evet arkadaşlar, örneğimize bakalım. yediden iki çıkardığımız zaman beş kalır. Kaçtan altı çıkartırsak iki kalır arkadaşlar? sekizden değil mi? beşten kaçı çıkartırsak üç kalır? ikiyi çıkartırsak üç kalır. Örneklerle devam edelim arkadaşlar. Eksilenimizi soruyor. Eksileni bulmak için ne yapıyorduk? Farkla çıkanı topluyorduk değil mi arkadaşlar? dört, dört daha sekiz, altı, iki daha sekiz, bir, üç daha dörttür. Eksilen sayımız dört yüz seksen sekizdir. Diğer örneğimize devam edelim. Arkadaşlar çıkanı bulmak için ne yapıyorduk? Eksilen sayıdan farkı çıkartıyorduk değil mi? altıdan sıfır çıktı, altı eder. dörtten dört çıktı, sıfır eder. sekizden iki çıktı, altı eder. Çıkan sayımız altı yüz altıdır.
Aşağıdaki çıkarma işlemlerinde verilmeyen rakamları bulalım. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. Kaçtan dört çıkarsa iki kalır arkadaşlar? altıdan dört çıkarsa iki kalır değil mi? dörtten bir çıktı, üç kaldı. Burada verilmeyen rakamımız altıymış. Diğer örneğimize bakalım. üçten bir çıktı, iki kaldı. altıdan kaç çıkarsa bir kalır arkadaşlar? beş çıkarsa değil mi? dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı. Burada verilmeyen rakamımız beşmiş. Diğer örneğimize bakalım. sekizden üç çıktı, beş kaldı. dörtten altı çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. on dörtten altı çıktı, sekiz kaldı. Buradan bir onluk almıştık arkadaşlar. Burada kaç kaldı? altı kaldı. altıdan kaç çıkarsa dört kalır. iki çıkarsa dört kalır. Verilmeyen rakamımız ikiymiş. Yandaki çıkarma işleminde verilmeyen rakamların toplamı kaçtır? Evet arkadaşlar, eksilen kalandan küçük olduğu için onluk bozarak çıkarma işlemi yapacağız. Onlar basamağından bir onluk aldık. on üçten kaç çıkartırsak dokuz kalır? dört çıkartırsak değil mi? Kaçtan üç çıkartırsak iki kalır arkadaşlar? beşten. Ama burada bir tane de onluk almıştık. Yani burası altıdır değil mi arkadaşlar? altıdan kaç çıkartırsak üç kalır? üç çıkartırsak üç kalır. Bunların toplamını istemişler. dört artı altı artı üç daha on üç eder. Cevabımız on üçtür. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.